Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Yine Euro Truck Simulator 2'deyiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün biliyorsunuz oyuna DAF XF elektrik modu gelmişti. Onun modunu yapmışlar arkadaşlar. Ve bugün o modu da ETS2 LT sayfasından ben daha önce indirmiştim arkadaşlar. Şimdi o modda arkadaşlar arkasına Tırsan DLC'nin dorsesini taktık. Ve Polonya'nın Lublin kentindeyiz. Gitmediğimiz bir yol varmış. Benzinliğe nokta attım. O yolu bu tırla gitmiş olacağız. Toplamda 159 kilometrelik bir yolumuz var. 2 saat 57 dakika. İnşallah kazasız belasız gideriz. Evet. Fazla gitmiş ki. Bunu F4'ten bir düzeltelim. Böyle olmaması lazım. Koltuk ayarımız sanırım evet. Şu şekilde. Tamam, iyi. Evet, aracımızın içi de bu şekilde. Sanırım bu moddan kaynaklı olabilir arkadaşlar. Ama hiç önemli değil. Evet. Kontağımızı açtık. Çalıştırdık. Zaten çalışma sesi yok. Elektrikli olduğu için. Bismillah diyelim ve yola çıkalım. Haydi bakalım. Maşallah. Çok hızlı gidiyor. Eyvah eyvah, çarptık vallahi. Şuradan dönüşümüz olacak. Dayı bekle. Dayı bekle.
Allah Allah. Şöyle bir dışarıya çıkalım bakalım ya, dur. Tamam. Basma kardeşim, basma. Neye basıyorsun ya? Ben de mi basayım? Gerizekalılar. Haydi bakalım devam edelim. Şuradan bir dönüşümüz olacak. Haydi bakalım devam edelim. İçeriklerimize ETS2 1.56 tam sürümden devam ediyoruz arkadaşlar. Ama sizlerden tek bir isteğim var arkadaşlar. Videolarımı atıyorum, kanala yüklüyorum. Emek veriyoruz. Şu görüntülenme sayılarımızı biraz yükseltelim. 100 görüntülenmeye, 100 görüntülenmenin yani üstüne çıksın. 150, 200, 300 görüntülenmelere çıkalım artık. Ayrıyeten de arkadaşlar grafik modu kullanıyorum. Realistic Brutus. Vader bir grafik modu var. Evet. Havalı kornamız da var arkadaşlar bu modda. Evet, şuradan devam edelim. Videomuz arkadaşlar biraz sonra akşamüstü saatte, akşam saatlerine doğru kanalda olmuş olacak. Çok akşam saatine kalmayacak.
Evet. Mod güzel bir mod. Bayağı da hızlanıyor abi. Haydi devam edelim. Evet, malum artık sonbahardayız arkadaşlar. Ama havalar sıcak gidiyor. Evet, yandaki şeride bir tosladık. Modu yapanın ellerine kollarına sağlık. Vallahi güzel bir mod yapmış. Ama aracın bu kadar sanki geniş olması, yani geniş değil de yani şu görüntünün biraz şey olması moddan mı kaynaklı bilmiyorum ama Vallahi mükemmel gidiyoruz yani. Uçuyoruz şu an. Evet, elektrikli tırla uçuyoruz abi. Evet, dün kanala video attım arkadaşlar. EAA Map Brezilya, büyük bir Brezilya haritası. O haritada da zaten içeriklerimize devam edeceğiz. Aynı zamanda da South Region Map var. Dayı bekle bak ben dönüyorum. Güney Rusya haritası arkadaşlar. O harita da efsane bir harita. South Region Map. Onun da çekimini yapacağım arkadaşlar. Yani o haritayı da aktif edeceğiz. Zaten ana haritada kullanabiliyoruz. Ayrıca ikinci bir ayrı şey açmanıza gerek yok. Yani ikinci bir profil açmanıza gerek kalmıyor. Aynı profilde de kullanabiliyorsunuz o haritayı. South Region Map'i. Haydi bakalım devam edelim. Vay, karavan geçti yanımızdan.
Tamamdır. Kontağımızı kapatalım arkadaşlar. Şöyle bir dışarıya çıkalım. Evet, DAF XF elektrikli modunu kullandık arkadaşlar. Bugün DAF XF elektrikli modunu kullandık. Modcu arkadaşların yapmış olduğu, çıkardığı bir mod arkadaşlar ve ETS2 LT sayfasında bunu bulabilirsiniz. Arkadaşlar güzel bir mod. Onun arkasına da Tırsan DLC'sine ait Tırsan dorsemizi taktık ve bu Polonya taraflarında gitmediğimiz bir bölge varmış, yol varmış arkadaşlar. O yolu da tamamlamış olduk. Yani kısa bir mesafe olsun dedim çünkü bu elektrikli ve şarj istasyonları biliyorsunuz oyun içerisinde yok. SCS Software inşallah bu şarj istasyonunu oyuna getirmiş olur. O zaman biz de rahatça şarjımızı doldurup tırla güzel seferler, uzun menzilli seferler yapmış oluruz. Evet, videomuz biraz sonra kanalda olmuş olacak arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Yükleyeceğim. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı asla unutmayın. İçeriklerimiz devam edecek. Kanalımızı takipte kalalım. Sizlerden tek isteğim videolarımızı 100 görüntülenmenin 150, 200, 300, 400 yani 500 görüntülenmeye çıkaralım. Eskiden o tarz, yani o sayıda görüntülenme alıyordum. Ne zamandan beri bakıyorum 100 görüntülenmenin altında kalıyoruz. Yani şaka gibi gülünç, yani 15 görüntülenme, 20 görüntülenme, 25 görüntülenme alıyoruz. Yani bu hakikaten yani emek veriyoruz, içerik üretiyoruz. Yani neden kaynaklı olduğunu da bilmiyorum ama önceden şey oluyordu. Ama sizlerden tek isteğim inşallah videom çok izlenir. İçerik görüntülenmesi açısından da çok yüksek bir görüntülenme sayısı alırız arkadaşlar dedikten sonra son noktaya koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalınız arkadaşlar.